İmdat, yardım edecek kimse yok mu bana? Ne olursunuz yardım edin, imdat. <laughs> Bana yardım edecek kimse yok mu? İnanamıyorum. Zengin, zengin ne olursun bana yardım et.
Ne diyorsun korkunç büyük baba, ne korkuttu seni böyle?
Olamaz, yardım etmeyeceksin, gidiyorum ben. <laughs> Fakir ne olursun sen yardım et bana fakir.
Korkunç büyük baba bu halinle neler oluyor?
Sen de yardım etmeyeceksin değil mi?
Kimden kaçıyorsun? Gel buraya.
Gidiyorum ben.
Fakir kardeşim ne oldu ona öyle, neyden kaçıyor ya?
Bilmiyorum ki zengin abi, hiçbir şey anlamadım.
Korkunç büyük baba neredesin? Göstereceğim sana, kaçma gel buraya. Kaçarak benden kurtulamazsın, tamam mı? Göstereceğim sana gününü, göstereceğim sana gününü. He, şu zengine sorayım. Zengin korkunç büyük baba nerede?
Ha, olamaz, bilmiyorum Chucky nerede olduğunu.
Eğer onu saklıyorsanız sizi de mahvederim. Fakir korkunç büyük baba nerede?
Chucky bilmiyorum, buradan koşarak geçti sadece, bilmiyorum nerede olduğunu.
Umarım onu saklamıyorsundur. Yoksa seni de mahvederim fakir, ben gidiyorum.
Olamaz arkadaşlar, ortalık karışıyor. Chucky korkunç büyük babayı niye arıyor olabilir? Herkes fikrini yoruma yazsın. Ve arkadaşlar yorum yazarken de çok basit bir şey olarak videoyu beğenip abone olursanız da çok mutlu oluruz. Videoyu beğenip abone olanlar yoruma bir de adını yazsın. Hadi bakalım bu işin ucunda neler var hep beraber öğrenelim.
Olamaz. Chucky bana yetişmeden hemen ondan kurtulmalıyım. Çabuk saklanacak bir yer bulmam lazım. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Yer altında saklanırsam beni bulamaz. Hemen şurayı kaslı kollarımla kazıyım, öyle değil mi? Hop şöyle, evet evet, aynen böyle. Şurayı kazıyım, altına gireyim, ondan sonra üstünde kapatayım. Hop şöyle, tamamdır, hadi bakalım, az kaldı. Korkunç büyük baba neredesin? Benden saklanamazsın. Neredesin? Nereye kaçarsan kaç seni bulacağım he? Bu kırık taşlar da neyin nesi böyle? Yoksa tahmin ettiğim şey mi? <laughs> Benden kaçamazsın. Korkunç büyük baba hadi gel bak, oyun oynayacağız, saklambaç oynayacağız. Doğru, sen çoktan saklanmıştın öyle değil mi? Tamam o zaman şöyle bir bakalım sana. Hop korkunç büyük baba. <laughs> Olamaz, buldun beni. Sana benden kaçamazsın demiştim. Olamaz korkunç büyük baba, merak etme, sana yardım edeceğim. Granny sen bu işe karışma. Karışırım. Adabra kadabra. Evet Granny bana yardım et. Aha, Granny tamamdır, kaçış yolu açıldı, gidiyorum ben. Hayır korkunç büyük baba kaçamazsın. Bekle diyorum sana. Hayır gitme, hayır. Görürsün ben de peşinden geliyorum. Hey. Hiçbir yere gitmiyorsun Chucky, hokus pokus. Bekle beni korkunç büyük baba. Ha, olamaz, yolum kapandı. <laughs> İşte böyle. Bu beni durduramaz. Çok sinirliyim. Beni durduramayacaksınız. Evet bakalım. Hadi hop. Kazıcı makinamla geliyorum. Hadi bakalım geliyorum.
Ha, işte tamamdır. Galiba Chucky'yi atlattım. Hemen buradan uzaklaşmalıyım. Beni bulması uzun sürmez. Yoksa tekrar peşime düşer.
Bu bölgede de etraf bayağı sakin olamaz. Korkunç büyük baba.
Kerem komiser, ne olursun bana yardım et. Chucky benim peşimde. Onun dünyayı yok etme planını öğrendim. O yüzden beni yakalamak istiyor.
Ne? Hayır olamaz. Tamamdır, seni hava aracına götürüyorum. Hadi.
Buradan geldiğini biliyorum büyük baba. Elimden kurtulamayacaksın. Bir hava aracı mı? Buraya saklandığını bilmeliydim. Harika planlarım var. Evet, jetpack'im hazır. Planım da hazır. Korkunç büyük baba, seni doğduğuna pişman edeceğim. Tamamdır. Chucky beni bu uçan geminin içinde asla bulamaz. Sana söyledim büyük baba, benden kaçamazsın. Hadi bakalım şöyle bir uçalım, öyle değil mi? Hop, <laughs> işte orada sersem benim olduğumdan haberi bile yok. Hop şöyle geliyoruz. Tamamdır. Hemen şimdi bütün TNT'leri böyle yerleştiriyoruz. Evet bakalım hop. Her yere yerleştireceğiz. Hiç boş alan kalmayacak. Her yere yerleştireceğiz bunları böyle. Ondan sonra da o büyük babayı güm diye havaya uçuracağız. Gizli planımı öğrenmek neymiş ona soracağız arkadaşlar. Evet bakalım hop şöyle tamamdır, her yere az kaldı.
Evet bakalım, şu korkunç büyük baba güvenli mi onu bir kontrol edelim. Chucky'nin dünyayı yok etme planını öğrenmiş. Bu yüzden Chucky onun peşine düşmüş. Onu korumamız lazım. Chucky'yi de bir an önce yakalamamız lazım. Evet. He? Lan ne olmuş orada? Hayır olamaz. Lan uçan araç TNT'lerle kaplanmış. Ne yapacağız şimdi? Ama bunu kim yaptı? Olamaz Chucky.
TNT'ler tamam. Sırada patlatma işlemi var. Hadi bakalım. Yaşasın, güvendeyim, güvendeyim. Chucky beni burada bulamaz.
Korkunç büyük baba, korkunç büyük baba çık oradan. Olamaz, beni duymuyor.
Evet bakalım, çakmağımızı da alalım. Hadi bakalım korkunç büyük baba, sana elveda diyoruz. Hop şöyle. Tamam mı? Hadi bakalım, çok az kaldı. Ben de bayağı heyecanlıyım. He? Kerem komiser mi? Olamaz, korkunç büyük babayı uyaracak. Hemen şunları patlatalım. Oh, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Hop al bakalım, al bakalım, olamaz. Hemen kaçalım buradan, hadi bakalım. Hop şöyle kaçıyoruz, hadi olamaz. Bana da geliyor anne.
Olamaz lan, uçan araca ne oldu? Peki korkunç büyük baba o nerede?
Anne olamaz anne. Ben de ara bulutlara çıktım. Lan suya düştüm. Tamamdır. Olamaz, son anda suya düştüm anne, çok korktum.
Korkunç büyük baba iyi misin?
Kerem komiser ne olduğunu anlamadım. Bir anda kendimi bulutların üstünde buldum. <laughs> Ben gidiyorum.
Aa, olamaz. Patlamadan ben de etkilendim. Korkunç büyük baba ne oldu? Havaya uçtu mu? Aa! Olamaz, bu Chucky kafayı yemiş, bir an önce gitmeliyim buradan. Buralardan kaçmalıyım.
İşte zengin, korkunç büyük baba geliyor. Şimdi ona hesabını soracağız.
Zengin fakir bırakın beni geçeyim şuradan.
Hayır, hiçbir yere geçemezsin. Chucky'nin dünyayı yok etme planını anlatacaksın bize.
Evet, öt bakalım.
Of ya, tamam. Bakın, Chucky'nin bir tane gizli mağarası var. Bu gizli mağarada Chucky'nin dünyayı yok etme aletleri var. Mağara buraya çok yakın. Hemen arkamda kaldı. Ama dikkat edin, içerisi çok tehlikeli.
Zengin abi sen korkunç büyük babayla kal. Ben hemen mağaraya giriyorum.
Fakir kardeşim Kerem komisere de haber verseydik.
Kerem komiser Chucky'yi yakaladı. Şu anda meşgul.
Duydun abicim, sen burada kal. Hadi ben en kısa sürede döneceğim. Arkadaşlar çok korkuyorum ve çok heyecanlıyım çünkü Chucky'nin gizli mahzenine gireceğiz. Bakalım neler planlıyormuş, çok merak ediyorum. Hadi bakalım, buralarda bir yerde demişti o mağara ama nerelerde? He, işte burada, olamaz lan. Etraftan böcekler gelmeye başladı. Mağaraya yaklaştığımızın kanıtı. Olamaz. Biraz da korkunç gözüküyor buralar. Evet bakalım, atlıyoruz hemen. İşte bu kadar. Hı, lan kapı bile çok korkunç. Hadi açalım şunu. Olamaz olamaz. Nether canavarı. Arkadaşlar Nether canavarları koruyor burayı. Evet bakalım, hemen şu kapıyı açalım. Burası açılmıyor. Tuzaklı falan bir şey olmasın. Şöyle bakalım. Arkadaşlar ghost kapı. Hayalet kapı koymuş buraya. Gelenleri kandırmak için. Ama biz tabii ki de kanmayız. Çok yavaş olmak zorundayız. Şöyle bakalım. Ha, olamaz. İki kişi daha al bakayım. Al bakayım. Hop tamamdır. Lan burası da ne böyle, etraf kan. Arkadaşlar neler oluyor burada? Tamamdır, sırada burası var. Hadi bakalım hop. Heh, lan. Hayır. Chucky neler yapıyorsun sen? Nasıl bir planların var? Arkadaşlar şu borulara bakın. Buradaki insanlara bağlı. Olamaz. Chucky insanlar üstünde deneyler yapıyormuş. Arkadaşlar burayı tamamen yok etmemiz gerekiyor. Burada patlayıcı bir şeyler yok mu? İşte Chucky'nin sakladığı TNT'ler. Uçan hava aracını da bununla patlattı herhalde. Evet hemen TNT'leri yerleştirelim. Umarım buradan çıkabilirim. Çıkamazsam da kendimi feda etmek zorundayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım hemen şöyle TNT'leri yerleştirelim. Hop tamamdır. Hadi az kaldı. Evet bakalım şöyle arkadaşlar yola geliyoruz. Hemen şu kapıyı da açayım. Olamaz, biraz korkuyorum arkadaşlar. Hazır olun. Hadi bakalım şöyle az kaldı. Şunu alalım şöyle. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi burayı tamamen yok edeceğiz. Olamaz. Korkuyorum Minecraft Fatih ailesi. Kaçın çabuk. Umarım başımıza bir şey gelmez. Olamaz. Hadi işte bu kadar. Tamamdır.
Bakayım üstümde başımda bir şey var mı? Tamamdır, hiçbir şey yok. İşte bu kadar. Bakalım işlem tamam mı? Hemen şöyle girip bakıyoruz. Arkadaşlar tamamdır, işte bu kadar. Chucky'nin planını mahvettik. Hadi bakalım şimdi geri dönelim. Olamaz, zengin fakir nerede kaldı? Yer altından garip garip sesler geliyor. Başına bir şey geldi kesin.
Bilmiyorum Kerem komiser ama umarım durumu iyidir.
Açılın yoldan, ben geliyorum. Açılın. Kerem komiser, zengin iyi misiniz? İyiyiz fakir, asıl sen iyi misin? İyiyim. Chucky'nin yeraltı yerini TNT ile patlattım. İşte bakın TNT elimde, gördünüz mü?
Fakir şunu uzak tut, patlayacak şimdi.
Merak etme zengin abi. Korkunç büyük babayla Chucky'yi ne yaptınız? Chucky tutuklandı.
Korkunç büyük baba da hapsi boyladı.
Tamamdır, helal size be. Arkadaşlar bugün var ya, iyi ki bu durumu araştırmışız. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederiz. Neredeyse Chucky dünyayı yok ediyordu ya, şunu görebiliyor musunuz? Neyse bakalım Minecraft Fatih ailesi. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle arkadaşlar.